Pınarlabaşka'dan hepinize merhaba. Bugün ismimiz İrem. İrem isminin anlamını ve analizini hemen yapıyorum. İrem ismi cennet bahçesi, cennet, huzur, doğa anlamlarını içeren güzel anlamlı olan isimlerden biridir. Hemen iyiden analizinden başlıyorum. İyilerde hemen bir pratik zekalılık vardır, bir çözümleyici olma durumu vardır. Keskin zekalılardır, sivri akıllılardır demek istiyorum. Mantıklı düşünürler, mantıklı hareket ederler. Keskin kararları vardır. Kararları iyidir, nettir, keskindir demek istiyorum. Kararlılardır yani, kesin kararlılardır. Ben bununla karar verdim mi uygulayacağım, arkasında duracağım, kendime güveniyorum diyen kişilerdir. Arkadaşlıkla olan ilişkileri iyidir. Yine çevre, dış dünya, hayata karşı tutkuludur, başarılıdır, aktiftir, pozitiftir, sevgi dolu, deli dolu bir kişilikleri vardır. Hemen R'lere geçmek istiyorum. R'lerde bir yardımseverlik söz konusu vardır, merhametlilerdir. Yine herkese, her şeye yardım eden, etmeyi seven, iyi kişiliklerdir. İyilik yapmayı seven kişiliklerdir. Vurdum duymaz kişilikleriyle birazcık tabi arada olabiliyor. Başkalarının ne söylediği, ne yaptığı onlar için pek önemli değildir. Genelde bir vurdum duymazlıkları vardır, bulunur demek istiyorum. E'lerde yine estetiktir. Estetik güzelliklere karşı kendini mutlu eder. Estetik güzellikleri sever. Para harcamayı sever, lüks hayatı sever, dış dünyayı sever, gezmeyi, dolaşmayı, yine arkadaşlıklarıyla beraber olmayı sever demek istiyorum. M'lere geçiyorum. M'lerde yine bir başarılı kişilikleri vardır. Bilimsellik onlar için önemlidir, ön plandadır. Hayatın onlara getireceği yeniliklere açıktır. Yine bağımsız kişiliklerdir. Özgürlüklerine düşkündür demek istiyorum. Burada geleceğe dair her zaman da umudu olan, başarılı, yeniliklere açık, kararlı, pozitif anlamlı, enerji dolu, sivri akıllı, mantıklı, iyilik yapmayı seven, cennet gibi kendisi de içerisinde girdiğinizde ona huzur veren yapıya sahip kişilerdir demek istiyorum. İrem kişilerine de buradan hepsine öpücükler, sevgiler, selamlar demek istiyorum. Yorumlara bekliyorum. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.